Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin değerli hocaları, değerli meslektaşlarım. Üniversitemiz son dört yılda iki açıdan ciddi sorun yaşamıştır. Bunlardan ilki, insani açıdan üniversitemizde belirli bir gerileme yaşandığını düşünüyoruz. Üniversite yönetimiyle hocalar arasındaki bağ zayıflamış, hatta üniversite ile hocalarımız arasındaki bağ önemli oranda zayıflamıştır. Öbür taraftan Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi son dört yılını akademik olarak da bir gerileme yaşayarak geçirmiştir. Tabii bu her iki gerilemenin aslında esas sebebini yönetsel uygulamalar oluşturmaktadır. Belirli bir kalite anlayışı geliştiremeyen, hatta adalet ve liyakat prensiplerini olması gerektiği gibi uygulamayan, hatta belirli oranda hocalarımız arasında ayrımlar yapıp dışlama duygusu geliştiren bir anlayış olmuştur. Bu iki açıdan Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin ciddi sorunlar yaşadığını düşünüyoruz son dört yılda. Bu anlamda, e, önümüzdeki dört yılın Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi için yeni bir dönem olmasını amaçlıyoruz. Bu uğurda gerçekleştirmeyi planladığımız projelerin en büyüğü aslında adalet ve liyakat prensibine dayanarak huzur ve güven içerisinde çalışılan yeni bir dönem olsun istiyoruz. Huzur ve güveni yerleştirmek için gerekli bütün adımları atmayı planlıyoruz. Bütün başarının temelini bu oluşturacaktır. Kurumu tarafından, yönetim tarafından değer gören, kurumuna bağlı hisseden, kurumuna ait hisseden hocaların çalıştığı bir üniversite olsun istiyoruz. En büyük projemiz bu. Öte yandan Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin son dört yılda akademik gerilemesine de dur deyip kalite olarak ilerleyen bir üniversite oluşturmak istiyoruz. Gerçekleştirmeyi hedeflediğimiz bazı projeler ise üniversitemizin kalitesini artırmaya yöneliktir. Her şeyden önce kaliteli bir üniversitesin, üniversitenin altyapısı neleri gerektiriyorsa onlara yatırım yapan bir yönetim olmayı hedefliyoruz. Öncelikle üniversitenin bir bilgi merkezine sahip olmasını istiyoruz. O nedenle ki, e, üniversitenin kütüphanesini klasik bir kütüphaneden bir bilgi merkezine dönüştürmeyi hedefliyoruz.
Üniversitenin laboratuvarlarına, uygulama alanlarına yatırım yapacağız. Belki bunlar kadar önemli bir başka husus daha var. Kaliteli bir üniversite için. Akademik çalışmalarına, hocalarımızın akademik çalışmalarına destek veren, onları teşvik eden ve destekleyen bir üniversite olmak istiyoruz. Bu amaçla planladığımız projeler yayınladığımız web sayfasında ve kitapçıkta mevcut. Hepsinin ortak bir yönü var. O da bir kaliteli akademik kurum nasıl olması gerekiyorsa onlara sahip olan bir üniversite oluşturmak. O yüzden yeni bir Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi oluşturmak amacımız bu. Önümüzdeki seçimler, rektör adayları belirleme seçimi bu açıdan Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi hocalarının, bütün meslektaşlarımızın önünde büyük bir fırsat olarak, büyük bir şans olarak, olarak durmakta. Hocalarımız bu şansı görmüşlerdir. Bu şansı değerlendirmeye karar vermişlerdir. Bu noktadan sonra Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi kendi gündemiyle hareket eden, aslında birlikte yönetilen ve birlikte geliştirilen bir kurum olacaktır. Bir akademik kurul olacaktır. Bu niyet ve amaçla bütün, bütün öğretim üyelerimizden bu sürecin başlamasına ve devamına katkı vermelerini bekliyoruz. Üniversitemize ve ülkemize hayırlı olsun.